Kayde ya kayde. Kara saçlar ösüptür meyde ya meyde.
Böyle gazilerinde buyurun aktır. Evet. Ee, balanın birevi üylenmek isteyen. Anası diyen ki ket analı apakay, boşa kız bere diyen. Ket yani apakayında. Mal degen de var dediler atana. Boşa kız vere dediler, al dedi anam. Kızın anası cevap veriyor. Mal degen de var eken bir alatana. Boşa kırk kız bama bok yemiş anam. Tatarlardan davet edilmişler, toyga ketkenler. İki kişi yan yana oturar ve ana biraz sonra. Ana yan boyluklar kimin diyor. Efendi kayın diyor. Onun katındaki efendi kayın. Onun katındaki efendi kayın, efendi kayın yedi tane. Sayar. Maşallah, maşallah, efendi kayın kotağına nazar değmez inşallah.
Gene boztorgay tarı bersem aşamay. Sizin yakın kızları bizim yakka uşamay. Boztorgay degen hayvanın cılgaga yatar yuvası. Cavun cavsa sel alır, cılay kalır balası. Balak babı üzülgen, gaybet degen Medinen, konakka bargan süzülgen. Medinen kaşkan keşesi, cavun cavgan severe. Sivdo zamanga ne bolgan, çaş diken. Zordur tütün işler keter götün götür. Ağzında ekmek götürür seni coli der.
Bunu
Soğuktur söğütlünün suyu, kötüdür evcilerin huyu. Babana yardımın tokasın, büyür müyürtünün para.
Neci baba zordur bu tütün, işlerin keter, kötün kötü. Ağzında e, ekmek götüresen joli diyerekten, bir de jolileri varmış. Ağzında ekmek almış, bir de Söğütünün suyu da böyle soğuk. Soğuktur Söğütünün suyu.
Şimdi ılık, şimdi ılık.
Kötüdür evcillerin huyu. Babamına yardımın tokansın, büyü muhittin'in büyü derler.
Varsan toyup gel, eski tonunu giyip gel. Filmde bir mınaday bir şey çıkar, hak bitti değiller. Kalan değilsin, filme tüyürtme çıktı desin, onun adı tüyürtmek. Gerçek öyle bola. Ondan sonra desin ki ne, Ayşe'nin götüne desin, pı pı pı. Filme tüyürtme çıktı desin, kim arsızsa. Fatma'nın götüne desin. Yedi kişinin götüne tüküresin, o tüyürtme filmden kim var?
Yarimnin saçı meyde
Şimdi düğünler başladı mıydı? Gençleri kahve dövmeye çağırırlarmış, davet gelmiş. Ee, ihtiyarları da kahve içmeye çağırırlarmış. Ee, böyle uzaklara da, o zaman daveti yok, daveti şifayen oluyor. E, yetişemedikleri yere atla bağırtırlarmış işte. Filan adamın toyu var. E, buyurunuz toya, buyurunuz toya. Kartlar kahve içmeye, gençler kahve tüymeye. Kulakta kulağa.
Kadir'imi biliyor galiba. Cumhur Cumhur Bay Bay Balak Bağım Müzüken, Haybıkan Müdünen, ona kiken Müzüken.
Damada bay, genç hanıma da bike derlermiş.
Bike bike.
Düz Kiev.
Damada Kiev derler.
Şey ki Birinci Cihan Harbi'ne hep Tatarlar gitmiş savaşa. Ondan geri kalan nesilde çoluk çocuk yahut da karı kız geçmişten hiçbir şey bilmiyor ki. Ben babam anlatırdı. Biz otuz iki kişi gittik askere sevkiyata giderken dört kişi geldik derler.
Ee, onu şeyden dedem Çanakkale'den gelgen. Savaştan, harpten, Çanakkale'den mında tilene tilene gelgen. Kardeşini biri orada kalgan, şarlının cibini koparıyorken, ondan sonra koşuyorken Allah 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 diye matıranan, aman İsmail koşma diyeykenler, Allah dedin mi kendini beşinci kattan at, bir şey olmaz yavrum derede. Ondan sonra top bunu üç kere gömgen gelgen. Ulan İsmail buradan can mı kurtulur der. E, paşasının adı bizim enlerin adı. Yani, Allah Allah diye tutuyorken zincirlerini, o kişiler, Kürtler, Araplar kirtlep kirtlep ketken kuyularını. Tuttum muydu yavrum diye, zincirler çıtır çıtır kopuyor dedi. Sun işedim diye. Kötü kötü araba bakarlar, gözleri şapaklı şapaklı. Keteme tilenemedi. Ve ayran cayalar, buna da şey dedi, tulupta. Acı a, a, ayran ver. Tiksinemem anamma, neyse vereyim diye gelme, işeykenler. Ondan sonra trene trene geldik diye. Ayılar e, taş atardı. Bir gavur askeri gene orada harp ederken fıçını omuzdan kelgen. Türk askerlerine dağıtkan. Türk askerleri gözünden öpken öpken. Allah din iman versin der. Susadık yavrum derdi. Ben acık hatırlayayım ha. Dereler hep işte Çanakkale'de harp olgan. Derede hep kalganlar. Ondan sonra hep kurtlarla şöyle şöyle. Mendilini atamız di. Dereden su işemiz, işemiz, işemiz. Kafamızın bir kaldıramız di. Geri sıfır etemiz di. Kurtlar di. Yani öyle bir şeyler geçirgen. Tilene tilene bizim evin arkasına gelgen.
İşte bizim özel yemeklerimiz tabak börek, çiğ börek. Tatarca mı konuşurum?
Biliyorsanız konuşun.
He, bilirim, arif edip konuşurum.
Konuşun. Aranızda konuşun, ben
Sen, köbete,
Çiğ börek.
çiğ börek, tabak börek, sarı burma.
Sonra bak başka tür yemekleri de yaparız, sarması, dolması tabii onlar başka.
He, kö tabii hepsi yapılır.